Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomda TruckersMP'nin bir elliye uyarlanmasıyla birlikte Simülasyon bir sunucusundayım. Öncelikle şu anda sabah saatleri arkadaşlar. Oyunda da haliyle bu sebepten dolayı az kişi var ama TruckersMP dün akşam saatleri itibariyle sonunda o beklemiş olduğumuz güncellemeyi kendine uyarlamış oldu. Yani artık TruckersMP'de bir elli sürümüyle beraber oynayabiliyoruz. Bugünkü videomda da kullanacağım araç bu olacak. Aracı hazırlayan Berkant'a buradan teşekkür ediyorum. Her zaman olduğu gibi Berkay İkizoğlu Discord sunucusunda bu tırı da sizlerle paylaşıyor olacağız. Discord sunucumun linki de yine açıklama kısmında yer alıyor. Her birinizi Discord sunucuma beklerim diyerekten yavaştan yoluma çıkmak istiyorum. Hadi bakalım kendimizi şöyle yola atalım. Tabi biliyorsunuz ki bir elli güncellemesiyle beraber Duisburg şehri baştan sona değişti arkadaşlar. Yeni Duisburg'da şu anda görmüş olduğunuz gibi sürüş yapıyoruz. Birazdan da ince yola bağlanacağız. Yani Calais Duisburg yoluna bağlanacağız. Ben yeni Duisburg şehrini gerçekten beğenmiştim. TruckersMP'de de bu yeni Duisburg şehriyle beraber oynamak gerçekten keyifli olacak. En başta alışması birazcık zaman alacak olsa da alıştıktan sonra gerçekten keyifli olacağını söylemek mümkün derken adam çimenden aşağı indi lan. O ne oğlum öyle? Adam aşağı gitti. Vay anasını satayım. Aa, karşımdan da otobüs geliyor. Selam kanka. Allah'a emanet, görüşürüz. Evet, şimdi kendimi ince yola doğru atıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde ince yola bağlanılıyor. Burada bir süre düz şekilde devam ettikten sonrasında ince yola bağlanmış oluyorsunuz. Tabii bu şehri ilk kez görecek arkadaşlar birazcık garipseyeceklerdir bu konuyu ama belli bir süreden sonra alışacağız. Zaten eski Duisburg şehriyle hiçbir alakası kalmamış. Bambaşka bir şehir olmuş bu Duisburg şehri. O yüzden alıştıktan sonra gerçekten keyifli olacaktır demek istiyorum. Öte yandan bu videoyu sizlerle buluşturduğum saatler itibariyle çok büyük bir ihtimalle oyuna yeni tırımız Renault E-Tech T eklenecek arkadaşlar. Bu tır biliyorsunuz ki elektrikli bir tır. Bu sebeple de bambaşka bir deneyim bizi bekliyor olacak. Normal şartlarda TruckersMP kendini bir elliye uyarlamasaydı ben bu konuyla alakalı aynı günün akşamında video çekmiş olacaktım. Fakat TruckersMP tarafından böyle bir güncelleme geldiği için ben de mecburen böyle bir video çekmek durumunda kaldım. Eğer ki bu akşam beklemiş olduğum gibi Renault E-Tech T oyuna eklenirse yarın yine bu saatlerde yeni araçla alakalı video paylaşımı yapmış olacağım. Bilginiz olsun. Bu arada görmüş olduğunuz gibi ince yolumuza da tekrardan bağlanmış olduk. Hakikaten biraz farklı bir bağlantı ama belli bir süreden sonra alışacağız gibi. Bu da güzel olmuş ama. Hadi bakalım. Bu arada ProMods sahiplerine de ufak bir duyurum olacak. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ProMods henüz yayınlanmadı. Yani ProMods henüz bir elli güncellemesine uyarlanmadı. Bu sebepten ötürü şu anda ProMods'un bir elliye uyarlanmasını bekliyoruz. ProMods bir elliye uyarlanmadığı için haliyle TruckersMP'de de şu anda ProMods sunucuları kapalı. Yani bir elli sürümüyle beraber şu anda ProMods sunucularında oynayamıyorsunuz maalesef. Bu sebeple ProMods kendini bir elli sürümüne uyarlar uyarlamaz TruckersMP'de ProMods sunucuları tekrardan aktif olacak. Bilginiz olsun. Yarın öbür gün oyuna girip baktığınızda ya bu ProMods sunucuları nerede, neden kaldırıldı diye sormamanız için bunu söylüyorum. Buradan da duyurmuş olalım. ProMods Sahipleri bunu da öğrenmiş olsun. Tabii ProMods'la alakalı farklı şeyler de var. Mesela şöyle söyleyeyim. bir elli güncellemesiyle beraber ProMods için West Balkans D L C'si gerekli bir D L C olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz ki eskiden ProMods için West Balkans haricindeki bütün harita D L C'leri gerekiyordu. Fakat bir elli güncellemesiyle beraber ProMods bir elliye uyarlanır uyarlanmaz artık West Balkans D L C'si de gerekli bir D L C olacak. Onu da buradan duyurmuş olalım. İndirimlerde muhakkak West Balkans'ı edinmeniz gerek, yoksa ProMods oynayamazsınız, haberiniz olsun. Yani bu aralar gündem baya baya aktif. Sürekli yeni şeylerin haberi geliyor. Sürekli yeni bir şeyler oluyor. Ben de bunlarla alakalı videolar yapıyorum. O yüzden bu sıralar neredeyse her gün bir video gelecek gibi bir durum var. Bu aslında eskiye bakınca benim pek alışık olmadığım bir tempo olsa da buna alışmaya başladım. Tabii sizlerin ilgi ve alakası da bu konuda beni motive etmiş oluyor. Ben bundan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Bugün bu videoyu çektiğim gün itibariyle dokuz bin dokuz yüz aboneye ulaştık. Çok yakında on bin abone olacağız. Ben bana destekte bulunan herkese çok teşekkür ediyorum. Bu videoları beğeniyorsunuz ve daha fazla insanın önüne çıkıyor. Aynı şekilde abone olup takibi alıyorsunuz. Zaten bütün bunlar gerçekten çok güzel destek vermiş oluyor. O yüzden ben bir kez daha her birinize destekleri için çok ama çok teşekkür ederim. Diyerekten yavaştan da tabii ki de videomun sonuna geliyorum. Duisburg Calais yolundan çıktım, gördünüz. Calais'e kadar gitmeyeceğim zaten. Tıpkı eski günlerde olduğu gibi bu taraftaki dinlenme tesisinde videomu sonlandıracağım. Şöyle kendimizi dinlenme tesislerine atalım abicim. Haydi bakalım, geldik. Evet, bugün bir elli güncellemesiyle beraber güncellenen Truckers M P'de ufak bir yolculuk yaptık. Gördüğünüz gibi sunucu şu saatler itibariyle boş, fakat bu akşam gerçekten çok dolu olacaktır. Özellikle de ProMods sunucuları kapalı olduğu için pek çok kişi simülasyon bir sunucusunda oynayacaktır. O yüzden özellikle de bu akşam kesinlikle Truckers M P'de takılın derim. Kalabalık yollarda sürmek, yeni yollarda sürmek istiyorsanız Truckers M P bu akşam baya baya keyifli olur demek istiyorum. Bunun gibi daha fazla video için lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize de çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.